Bugün sizlerle birlikte Korkunç Bebek oynuyoruz arkadaşlar. Dün akşam birinci ve ikinci bölümü oynamıştık. Şimdi üçüncü bölümü oynayacağız. Bilmiyorum kaç bölüm oynayacağız diye. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Başlamak için buraya basılıyor. Bismillah diyoruz. Başladık. Şimdi arkadaşlar çok korkunç şeyler olacak. Üçüncü bölümde şimdi arkadaşlar. Rahatla kanepede TV izliyor arkadaşlar. Üf, bebek uyandı arkadaşlar ya. <clears throat> Bu arada biraz sesim gidik. Şimdi şöyle odaya giriyoruz. Bebeği alacağız herhalde. Bebeği sakinleştir. Sonra kapıyı kapat ve çık diyor. Kapıyı kapatıyoruz. Sonra yiyecek bir şeyler buluyor. Peynirli tost. Aa, tost gelmiş lan. Ne şimdi arkadaşlar şöyle ekmeği koyuyoruz. Peynirli tost yapacağız. Peynir. Ben biraz daha bir şeyler koyacağım. Domates. Domates. Sonra biraz bir dilim şey alalım. Jumbo. <clears throat> Bir tane turşu koyalım arkadaşlar. Turşu güzel. Turşu da koyuyoruz. Sonra ekmeğimizi kapatıyoruz ve tost makinesini kapatıyoruz. Şimdi pişiyor. Ne oldu lan? Oo, çok kötü şeyler. Lan o ne? Ne oldu lan şimdi tost makinesi yok oldu arkadaşlar. Lan patladı. Lan bebek. Evimiz yapma. Bu ne oluyor? Oha ya. Oğlum çok karışık buralar ya. Heh. Buzdolabının içinden arkadaşlar kapıyla çıkıyoruz. Yani şurası evimiz. Evimize giriyorum.
Bana bak lan bebek. Şeytan bebek. Seni sevmiyorum lan, seni sevmiyorum. Bak şimdi sana ne yapacağım. Bak seni sevmiyorum artık, sevmiyorum, anla şunu ya. Yürü git, defol git, annene git. Babana git. Nereye gidersen git, sevmiyorum bak. Sevmiyorum, sevmiyorum. Gözünden saplayacağım. Bana bak lan bebek. Öyle bakma. Öyle bakma. Döverim seni bak. Bak döverim seni. Döverim bak bak. Bak benimle oyun oynama vallahi bak gebertirim seni. Sıçtı. Otur lan şuraya. Otur. O neydi lan öyle? Oo. Lan şeytan bebek. Lan ne oldu? Ödüm koptu. Lan. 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 Lan ne oluyor? Lan bismillahirrahmanirrahim. Lan. Allah'ım ne oluyor? Bebek çıldırdı. Oy. Lan bebek. Şeytan bebek neredesin lan? Otur lan şuraya, neredesin oğlum? Geber oğlum ya. Bana bak lan bebek, bıktım senden. Lan nereye geldim ben? Lan bura nere? Ödüm kopuyor. Oy. Bu ne oğlum? Buna bak bebek. Aa, kilitlendi. Yat lan şuraya. Al şunu. Gebeririz bak şurada. Bana bak lan. Oyun oynama benimle. Vallahi gebertim seni. Al şunu. Lan. Coin istiyorsun al. Keçisin ya sen de. Bana bak bebek, bana ileride kötü şeyler yaptırma. Bak sonra bak vallahi bak sıkarım seni vallahi bak. Gebertirim, öldürürüm seni, öldürürüm öldürürüm. Benimle dalga geçme bak bebek.
Lan. Lan yerinde doğru düzgün duruyorsan dur vallahi bak gebertirim seni vallahi bak. Oy. Lan. Oha ya, evin içine şey getirdim. Lan ne oluyor Allah'ını seversen. Evin içinde gökyüzüne ışınlanıyor bebek. Lan bebek bana bak, korkutma beni vallahi bak gebertirim seni. İyi geceler diyor ya. Ya arkadaşlar bebek ne yapıyor böyle ya? Lan çıldıracağım ya bunun yüzünden arkadaşlar. Ha ne oldu şimdi ha? Of. Daireye gireceğiz herhalde. Asansörü çağırmıyor. Dairemiz 10. Şura. Yere çukur açmış bebek ya. Yere çukur atmış, çukur çukur. Lan bebek yukarıya gitme diyor. Televizyon. Kapat sen de ya. Üf. Lan ne yapacağız biz şimdi? Yukarıya gitme diyor. Çıkalım mı? Hadi çıkalım yavaşça. Çok kötü şeyler olacak. Ay, çıkmasam mı arkadaşlar? Çok korkunç. Çıkar. Bak çok kötü yapacağım bak. Bebek. Dalga geçme benimle. Şu kapıyı kapatayım gelmesin. Orada ya. Ödümü koparıyor. Gece şimdi. Evet arkadaşlar, kurtulmamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Şu bebekten bir kurtulalım, sonra Granny oynayacağız arkadaşlar. Ay çok korktum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da oynayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım arkadaşlar, şimdi oynuyorum oynuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Burada acayip kötü şeyler olacak. Yani bebek canavara dönüşecek arkadaşlar. Bebek burada canavara dönüşüyor. Lan.
Yani çok korkunç arkadaşlar. Acayip korkunç. Bebek canavara dönüşecek şimdi ya. Öyle bir canavara dönüşecek ki böyle ne bileyim çok çirkin bir canavar. Böyle şey mumya gibi, mumya. Mumyaya benziyor oğlum. Aşağı iniyoruz herhalde arkadaşlar. Aşağı indik. Buraya git diyor arkadaşlar. Kapıyı aç. Lan, lan bebek. Yere git şuradan, beni uğraştırma. Vallahi bak geberteceğim seni. Bebeği yakalayacağız herhalde. Gelmiyor ki oğlum bu. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Ay şeytan bebek, uğraştırma beni. Vallahi bak gebertirim seni. Yeter oğlum, bıktım senden. Tekrar tekrar bunu koyalım. Oh bak çok güzel gel. Gel lan gel. Allah'ım yarabbim lan bebek. Bana bak lan, gebertir misin? Daireyi araştır. Neyi araştıracağız ki? Piyano var. Çalacak müzik lazım. Yürü, yürü. Aha burası da burada arkadaşlar. Tamam şimdi gidelim bunları koyalım. Şimdi koyuyoruz bunları arkadaşlar. Koyalım. Evet koyduk arkadaşlar. Şimdi piyanoyu çal diyor arkadaşlar. Çalıyoruz. Çalıyor, çalıyoruz, çalıyoruz. Böyle güzel bir şey oldu. Bebek geldi. Bebeğe yaklaşıyoruz yavaşça arkadaşlar. Aha. Lan arkadaşlar düğme çıktı burada. Lan.
Arkadaşlar. Nereye gidiyoruz böyle? Bebek bizi bir yere götürüyor arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar çalacak. Lan. Sonra da ne olacak? Bebek gelir herhalde. <clears throat> Dur. Bunu at. Kaydı oynat. Tamam, anahtarı aldık. Şimdi burayı açıyoruz. Açtık, acaba ne olacak arkadaşlar? Ben biliyorum da size söylemiyorum arkadaşlar. Size sürpriz olsun. Değil mi? Buraları ne yapacağız ki? Şöyle. Asansör. Lan. Ah, beyaz tavşan burada. Beyaz tavşanın oraya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ilerliyoruz. Şöyle. Burada bir şeyler var. İlerledik. Şimdi böyle açtık arkadaşlar. Aha. Bu depo var arkadaşlar. Burası yap. Aa, kilitlendi arkadaşlar. Kilitlendi. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada mavi anahtar var. Ayıp, mavi anahtar diyorum. Mavi pil var burada. Güç yok. Aa, mavi pille pembe pil arkadaşlar. Aha, burada açıyoruz. Aha, mavi pili koyuyoruz buraya. Koyalım. Pembe pil nerede ki arkadaşlar? Pembe pil buraya mı koyacağız? Nerede? Aha, dolap var arkadaşlar. Burayı açalım.
Aha pembe pil. Lan bebek. Ya Allah belanı versin bebek. Yeniden koyacağım bunu. Sıcak koyup kapatacağım. Bebek engelli diyor. Ne yapacağım ki? Burada kod yazıyor arkadaşlar. 43. Şifre diyor. 43. Arkadaşlar burada bir şey var. Bebeği buraya açacağız herhalde. 43. 43. Ama burada da kod var 17. 43 17 yazacağız arkadaşlar. 43 17. Şimdi yazalım. 43 17. Aha açıldı. Buraya yatırırız. <clears throat> Allah bebek. Hadi bay bay. Arkadaşlar. <clears throat> Gülüyor lan bu. Bebek sinirimi bozma benim. Ama takmış pembe pil alalım arkadaşlar. Pembe pil aldık arkadaşlar. Şimdi bunu da buraya takıyoruz. Taktım. Şimdi arkadaşlar lan bebek çekil şunu. Seni. Lan git. Bir tane vuracağım şimdi ya. Ne oluyor lan? Koş koş koş. Bebek canı. Ay. Çok kötü arkadaşlar. Bir daha yapalım.
Arkadaşlar çok kötü ya. Çok korktum arkadaşlar. Son deneyelim arkadaşlar. Hadi son deneyelim. Arkadaşlar çok korktum. Acayip korktum arkadaşlar ben de. Yani dedim size böyle mumya gibi bir canavara dönüşüyor diye. Yani acayip korkunç arkadaşlar o oyun. Hadi bir daha deneyelim ya. Çok korkuyorum arkadaşlar. Allah Allah. Hadi bismillah diyorum. Başladı, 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 başladı. Nefes alamıyorum. Şu an çok iyi bir durumdayım. Ellerim titriyor. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ye, kazandık. Çok korktum ya. Evet arkadaşlar. Bu bölümde 3. ve 4. bölümü oynadık. Yani Picamo'dan kaçışı oynadık. 3. bölümde Picamo'nun kaçışı. Şimdi çıkışı oynayacağız. Ama bu videoda değil arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda oynayacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bu korku oyunu, yani bebeği bitirirsek Granny oynarız arkadaşlar belki. Sonra devam ederiz, bilmiyorum. Siz yeter kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.